Son dönemde üretilen teknolojiler nelerdir? Son dönemde, yaşama ve çalışma şeklimizde devrim yaratan yeni teknolojilerin geliştirilmesinde bir artış görüldü. Yapay zekadan, AI, kuantum hesaplamaya kadar bu teknolojiler, sağlık hizmetlerinden çok fazla çeşitli sektörlerde kullanılmaktadır. AI, süreçleri otomatikleştirmek için kullanılırken, kuantum hesaplama daha hızlı veri analizine ve daha verimli problem çözmeye izin veriyor. Ek olarak, robotik ve otomasyondaki gelişmeler, işletmelerin üretkenliği artırmasını ve maliyetleri düşürmesini mümkün kılıyor. Teknoloji gelişmeye devam ettikçe, bu yeni teknolojiler için potansiyel uygulamalar da gelişecektir. Son dönemde üretilen teknolojiler nelerdir? Son dönemde teknoloji, benzeri görülmemiş bir gelişme düzeyi gördü. Yapay zekadan kuantum hesaplamaya, teknolojideki gelişmeler hızlı ve derin olmuştur. Bu teknolojiler, sağlıktan finansa kadar çok çeşitli endüstriler için yenilikçi çözümler oluşturmak için kullanılıyor. Bu teknolojilerin potansiyel uygulamaları görünüşte sonsuzdur ve gelecek yıllarda dünyamızı şekillendirmeye devam edecektir. Bu yazıda, son dönemde üretilen bazı temel teknolojileri inceleyeceğiz ve potansiyel kullanım durumlarını detaylı bir şekilde öğrenmek gerekmektedir. Yapay zeka son yılların en sıcak konularından biri olmaktadır. Kendi kendini süren arabalardan sanal asistanlara kadar, AI neredeyse her teknoloji satış noktasında ortaya çıktı. Teknoloji, iş dünyasının ve bir bütün olarak toplumun verimliliğini artırma potansiyeli nedeniyle hem övüldü hem de eleştirildi. Bu teknolojinin pek çok kullanımıyla, potansiyeli konusunda heyecanlanmamak elde değil. İlgi çeken belirli bir kullanım durumu, eğitimde yapay zekadır. Öğretmenler, öğrencilerin test puanlarını ve diğer eğitim standartlarını derecelendirmek için yapay zekayı kullanarak, ev ödevlerine not vermekten veya ders notlarını yazıya dökmekten çok öğretime kadar kullanılmaktadır. Son dönemde üretilen teknolojik cihazlar nelerdir? Teknoloji hızla ilerliyor ve en son teknolojik cihazlar giderek daha sofistike hale geliyor. Sesle etkinleştirilen ev asistanlarından sürücüsüz arabalara, teknolojinin yapabilecekleri olasılıklar sonsuz gibi görünüyor. Bu yazıda, üretilen en son teknolojik cihazlardan bazılarını, kullanımlarını ve uygulamalarını ve bunların geleceğimiz üzerindeki potansiyel etkilerini detaylıca bilmek gerekmektedir. Akıllı telefon. Akıllı telefonun var mı? Gerçekten ne kadar akıllı olduğu hakkında bir fikrin var mı? Bu cihazı kullanmanın artıları ve eksileri nelerdir?
Akıllı telefon, dokunmaya duyarlı bir ekran ve Android veya iOS işletim sistemine dayalı bir işletim sistemi içeren bir mobil bilgisayardır. Akıllı telefonların sahip olduğu kamera, mikrofon, GPS, Bluetooth özelliği, dokunmatik ekran görüntüsü ve hafıza depolaması, onları jenerik özelliklere sahip bilgisayarlardan daha gelişmiş hale getiriyor.